Haberleri izlerken böyle bir şey nasıl olabilir diye hiç düşündünüz mü? Hayatlara mal olan bir kasırga, sevdiğimiz birini bizden alan bir hastalık, önüne çıkan her şeyi yok eden bir savaş ve işte tam bu anda binlerce yıldır insanlığın zihnini kurcalayan o soru akla gelir. Eğer her şeye gücü yeten, her şeyi bilen ve mutlak iyi bir tanrı varsa, neden tüm bunlara izin veriyor? Bugün basit cevaplar vermeyeceğiz. Bunun yerine kötülük problemi olarak bilinen bu felsefi fırtınanın kalbine ineceğiz. Her iki tarafında en güçlü argümanlarını inceleyeceğiz ve söz veriyorum, bu videonun sonunda bu kadim soruya bakış açınız artık eskisi gibi olmayacak. Öncelikle oyunun kurallarını belirleyelim. Bu paradoksu ilk kez açıkça dile getiren antik Yunan filozofu Epikür'dü. Yaklaşık olarak şöyle ifade edilir: Eğer Tanrı kötülüğü engellemek istiyor ama gücü yetmiyorsa o zaman her şeye gücü yeten değildir. Eğer gücü yetiyor ama istemiyorsa o zaman iyi değildir. Eğer hem gücü yetiyor hem de istiyorsa, peki o zaman kötülük nereden geliyor? Peki ya ne gücü yetiyor ne de istiyorsa, o zaman ona neden Tanrı diyelim? İşte bu bilmeceyle yüzleşeceğiz. Peki bu karmaşık düğümü çözmek için en basit ama bir o kadar da önemli bir adımla başlayalım. Karmaşık bir mekanizmayı tamir etmeye çalıştığınızı düşünün. İlk yapacağınız şey nasıl çalıştığını anlamak için onu parçalarına ayırmak olur. Kötülük meselesine de aynı yaklaşımı sergileyeceğiz. Her şeyi aynı kefeye koymak yanlış olur. Filozoflar ve ilahiyatçılar kötülüğü genellikle iki büyük ve birbirinden tamamen farklı türe ayırırlar. İlk tip ahlaki kötülüktür. Burada durum oldukça açık. Bu, insanların birbirine bilerek yaşattığı tüm olumsuzluklardır. Savaşlar, soykırımlar, ihanetler, yalanlar, hırsızlıklar, zalimlikler. Bu liste sonsuza dek uzayıp gider. Buradaki anahtar kelime yapmaktır. Bu kötülüğün kaynağı insan seçimi, yani bizim kararlarımız ve eylemlerimizdir. Bu bir yazarı, insanı olan bir kötülüktür. İkinci tip ise çok daha karmaşıktır. Doğal kötülük. Kocaman bir şehri yeryüzünden silen bir kasırga, binlerce hayatı sona erdiren bir deprem, tedavisi olmayan bir hastalıkla doğan bir çocuk, bir pandemiye neden olan bir virüs. Bu kötülüğün insan bir yazarı yoktur. O sadece meydana gelir. Dışarıdan üzerimize çöker ve karşısında kendimizi çaresiz hissederiz. Bu farkı anlamak kritik öneme sahiptir. Çünkü bir insanın acımasızlığını açıklamaya çalışan argümanlar bir tsunami söz konusu olduğunda kesinlikle işe yaramaz.
İşte bu ayrım sonraki yolculuğumuzda bize bir yol haritası olacaktır. Peki ahlaki kötülükten bahsedelim ilk olarak. İşte tam da bu noktada bu tartışmanın tarihindeki belki de en bilinen ve en güçlü argüman karşımıza çıkıyor: özgür irade savunması. Bu savunmanın özü tek bir basit fikirle özetlenebilir. Tanrı güvenliğimizden çok özgürlüğümüze değer verir. Şöyle bir düşünelim. Bu görüşe göre Tanrı için en yüce değer herkesin sürekli mutlu olduğu bir ütopya dünyası yaratmak değildi. Asıl amaç gerçek sevgiye, erdeme ve anlamlı ilişkilere kadir olabilen varlıklar yaratmaktı. Peki tüm bunların temel şartı neydi? Özgür seçim. Bir an için Tanrı'nın sadece iyilik yapmak üzere programlanmış robotlarla dolu bir dünya yarattığını düşünün. Bu robotlar asla yalan söylemez, ihanet etmez ve kimseye acı çektirmezdi. Kulağa hoş geliyor, değil mi? Ama onların sevgisi ve iyiliği hiçbir gerçek değer taşımazdı. Bunlar sadece birer kod satırı olurdu. Kimseyi içtenlikle sevmeye zorlayamazsınız. Gerçek samimiyet ancak özgürlükten doğar. İşte bu yüzden gerçek özgürlük sadece vanilyalı ve çikolatalı dondurma arasında seçim yapmak demek değildir. Gerçek özgürlük iyi ile kötü arasında seçim yapabilme yeteneğidir. Eğer kötüyü seçme gibi gerçek bir imkanınız yoksa, o zaman iyiyi seçmeniz bir seçim değil, bir önceden belirlenmişlik olur. Hayır deme hakkınız yoksa, evet demenizin de bir anlamı kalmaz. Bu bağlamda ahlaki kötülük Tanrı'nın yarattığı bir olgu değildir. Aksine bize verilmiş en büyük armağan olan özgür iradenin korkunç ve trajik bir bedelidir. Peki günah işleme potansiyeli olmadan gerçek özgürlük ne anlama gelir? Bu düşünceye göre kötü eylemlerde bulunma ihtimali, sevgi ve iyiliğin var olduğu bir dünyaya girişin kaçınılmaz bedelidir. Tanrı her an müdahale edip kötüleri durdurabilirdi. Ama o zaman kendi lütfunu, yani özgür iradeyi geri almış olurdu. Bizi bireylerden çok birer kuklaya dönüştürmüş olurdu. Elbette burada hemen can alıcı bir soru ortaya çıkıyor. Peki her şeye gücü yeten Tanrı neden insanları her zaman kendi özgür iradeleriyle yalnızca iyiyi seçecek şekilde yaratmadı? Kulağa mantıklı geliyor. Ancak bu argümanın savunucuları bunun mantıksal olarak imkansız olduğunu, tıpkı kare bir daire yaratmak gibi olduğunu söylüyorlar. Eğer seçimin sonucu önceden belirlenmişse, yani iyiliği seçeceğimiz garanti edilmişse, o zaman bu artık özgürlük değil, sadece çok ikna edici bir yanılsamadan ibarettir. Bu durum yol gibi görünen raylar gibidir. Direksiyonu istediğiniz kadar çevirseniz de tren yine de belirlenmiş rotasında ilerleyecektir. Gerçek özgürlük, derler, gerçek riskleri beraberinde getirir.
Ve ahlaki kötülük de işte bu riskin gerçeğe dönüşmüş halidir. Özgür irade argümanı insanlar arasındaki eylemleri ele aldığımızda kulağa oldukça sağlam geliyor. Ama dürüst olalım. İş doğal afetler ve acılar söz konusu olduğunda bu argüman tamamen çöküyor. Özgür irade bir yanardağın neden aniden patlayıp koskoca bir köyü haritadan sildiğini asla açıklamaz. Bir tsunami'nin bebekler de dahil olmak üzere on binlerce insanın canını almasını da izah edemez. Hele hele bir çocuğun neden acı verici bir genetik hastalıkla dünyaya geldiğini kesinlikle açıklayamaz. Bunları kimse seçmedi. Burada insan eliyle işlenmiş bir kötülük, kötü bir niyet yok. Bu sadece doğanın kör, acımasız bir gücü. İşte bu türden acılarda bir anlam bulabilmek için teologlar ve filozoflar sahneye başka güçlü ve itiraf etmeliyiz ki oldukça sert bir argüman sürüyorlar. Bu, ruh olgunlaştıran dünya diye bilinen bir kavramdır. Gelin dünyamızı sıcak bir ev gibi değil, tam aksine bir spor salonu gibi düşünelim. Hatta belki de çetin bir askeri eğitim kampı gibi. Bu anlayışa göre dünyadaki varoluşumuzun asıl amacı konfor ve keyif değil, ruhani gelişim ve kişisel olgunlaşmadır. Bu dünya bir cennet tatil köyü değil, ruhumuz için adeta bir egzersiz salonu. Filozof John Hick gibi bu fikrin savunucuları zorlukların, sınanmaların ve hatta acıların büyümemiz için vazgeçilmez koşullar olduğunu savunur. Daha güçlü olmamız, şefkati, cesareti, sabrı ve empatiyi öğrenebilmemiz için. Acının olmadığı bir dünyada şefkat de olmazdı. Tehlikelerin olmadığı bir yerde cesaret de doğmazdı. Adaletsizliğin bulunmadığı bir dünyada ise hakikat mücadelesinden söz edilemezdi. Yani hastalıklardan doğal afetlere kadar tüm bu zorlu deneyimler karakterimizi şekillendiren o egzersiz aletlerinden ibarettir. Onlar bizi konfor alanımızdan çıkarır ve daha iyi olmaya iter. En iyi özelliklerimizi sergileyebileceğimiz ortamları hazırlarlar. Doğal kötülüğün getirdiği meydan okumalar olmasa bu teoriye göre biz ne empati kurabilen ne de kahramanlık gösterebilen yalnızca çocuksu varlıklar olarak kalırdık. Hiçbir sorunun olmadığı bir dünya hayal edin. Kimsenin asla hastalanmadığı, açlık çekmediği, tehlikelerle yüzleşmediği bir dünya. Depremlerin, virüslerin, acıların olmadığı, böylesine tamamen güvenli ve adeta steril bir ortamda cesaret, merhamet veya fedakarlık gibi yüce niteliklerin yeşereceği bir zemin bulamazdık. Hiçbir tehditle karşılaşmıyorsanız neden cesur olasınız ki?
Kimse acı çekmezken neden merhamet gösteresiniz? Bu düşüncenin savunucuları der ki, böyle bir dünyada olmamız gereken kişi asla olamazdık. Bu, olgun bireylerin değil, adeta ebedi çocukların dünyası olurdu. Demek oluyor ki doğal kötülük anlamsız bir zulüm değil. O, ruhsal gelişim dramamızın sahnelendiği vazgeçilmez bir fon. Bu, ruhların oluşumu için acımasız ama bir o kadar da etkili bir araç. O, felaketlerin ardından birbirimize kenetlenip yardım etmemizi, hastalara şifa aramamızı, yeni ilaçlar bulmamızı ve tüm zorluklara karşı daha güçlü durmamızı sağlar. Ancak eleştirmenler burada da boş durmuyor ve itirazları oldukça güçlü. Basit ama bir o kadar da rahatsız edici bir soru soruyorlar. Bu bedel haklı mı? Bir insanda şefkat duygusu geliştirmek için başka birinin dayanılmaz acılar çekmesi mi gerekiyor? En uç örneği ele alalım. Kanserden ölen bir yaşındaki bir bebek. O ne öğrenebilir ki? Hangi erdemleri geliştirebilir? Acıları tamamen anlamsız ve amaçsız görünüyor. Ya da Holocaust'u ele alalım. Milyonlarca işkence görmüş insanın hayatta kalanların cesaretini artırmak için sadece bir eğitim aracı olduğunu ciddi ciddi iddia etmek mümkün mü? Dünyamızdaki acıların boyutu birçok kişiye bu eğitim amacına korkunç derecede orantısız geliyor. Eleştirmenler eğer bu bir okulsa yöntemlerinin o kadar acımasız olduğunu, adeta bir işkence odasından farksız olduğunu belirtiyorlar. Onlar merhametli bir tanrının manevi eğitimimiz için daha insancıl yöntemler bulabileceğini iddia ediyorlar. Pekala. Önceki tartışmalarımız çok fazla soruyu cevapsız bıraktığına göre şimdi başka bir popüler fikri ele alalım. Bu, büyük iyilik veya daha geniş resim savunması olarak bilinir. Bu fikrin temelinde yatan düşünce şudur: Bize anlamsız ve korkunç gelen bazı acılar aslında şu anda bizim kavrayamadığımız çok daha büyük ve yüce bir iyiliğe ulaşmak için gereklidir. Bu durum doktorun acı veren bir iğne yaptığı küçük bir çocuğun ağlaması ve çığlık atması gibidir. Çocuk o an sadece acıyı ve korkuyu görür. Bu iğnenin onu gelecekte ciddi bir hastalıktan kurtaracağını anlamaz. Onun bakış açısı çok sınırlıdır. İşte bu teoriye göre biz de devasa evrensel mozaiğin yalnızca küçücük bir parçasını görürüz. Acıyı görürüz ama nihai amacı göremeyiz. Tanrı ise bilge bir doktor gibi tüm resmi görür ve o anki kötülüklere izin verir. Çünkü bunlar nihayetinde mümkün olan en iyi sonuca ulaştıracak büyük ve hayırlı bir planın parçasıdır. Bu yaklaşımın asıl sorunu hiçbir şekilde test edilememesi, doğrulanamamasıdır. Bu adeta sabret, belki bir gün gelir her şeyi anlarsın demek gibi. Şu an burada acı çeken bir insan için bu oldukça zayıf bir teselliden ibarettir. Bu sav bizden sadece düşünmekten fazlasını, Bu görünmez, devasa planın gerçekten var olduğuna ve iyi olduğuna dair körü körüne bir inanç talep ediyor. Eleştirenler bu durumu bir zorbanın acımasızlığının aslında bizim idrak edemediğimiz yüce bir amaca hizmet ettiğini söyleyerek yaptıklarını meşrulaştırmaya benzetiyor. Bu, çürütülmesi imkansız olduğu için oldukça elverişli bir duruş. En korkunç kötülükler bile kavranamaz bir planın parçası olarak açıklanabilir. Ancak pek çok kişi için bu tür bir yanıt, sorumluluktan kaçmak, Tanrı'nın acizliğini veya kayıtsızlığını yüce bir iyilik gibi süslü sözlerle maskeleme çabası gibi geliyor. Bu durum insanın ağzında acı bir tat bırakıyor. Gerçekten de dünyaların en iyisi böyle korkunç malzemeler mi gerektirir? Peki ya soruna bambaşka bir açıdan bakıyorsak? Ya kötülüğün kendisi bize göründüğü gibi değilse? Bu noktada Hristiyanlığın en büyük düşünürlerinden biri olan Aziz Augustinus'un fikirlerine başvuruyoruz. Augustinus, kötülüğün yoksunluk privatif teorisi olarak bilinen son derece zarif ama bir o kadar da derinlikli bir kavram ortaya koydu. Augustinus'a göre mutlak iyilik sahibi olan Tanrı'nın kötülüğü yaratması mümkün değildi. Kötülük, iyiliğe karşı duran ayrı bir güç ya da varlık değildir. Tıpkı Star Wars'taki karanlıkın ışıka karşı konumlanması gibi bağımsız bir nitelik taşımaz. Hayır. Augustinus'a göre kötülük, iyiliğin bir eksikliği ya da yozlaşmasıdır. Bu durumu örneklerle açıklamak daha kolay olacaktır. Karanlık kendi başına var olan bir şey değil, yalnızca ışığın yokluğudur. Soğuk, ısının, sessizlik ise sesin yokluğudur. Aynı mantıkla Augustinus'a göre kötülük, varoluşun dokusunda bir boşluktur. İyiliğin olması gereken fakat bir şekilde orada bulunmayan bir alandır. Hastalık sağlığın yokluğu, nefret ise çarpıtılmış, yozlaşmış bir sevgi biçimidir. Tanrı yalnızca iyiliği yaratmıştır. Kötülük ise onun bozulması, bir sapma veya normdan bir ayrılma olarak ortaya çıkar. Bu, kötülüğün yaratılmasından Tanrı'yı sorumlu tutmayan oldukça zarif bir felsefi kavramdır. Sanki mükemmel bir heykeltıraşın kusursuz bir heykel yontması gibi. Ancak zamanla o heykelde çatlaklar ve kırıklar oluşur. Heykeltıraş bu çatlakları yaratmaz, onlar malzemenin bozulmasından kaynaklanır. Kulağa hoş geliyor ancak diğer pek çok teori gibi o da insan deneyiminin acımasız gerçekliğiyle yüzleşmek zorunda kalır. İnsan işkence veya elem verici bir hastalık çektiğinde acısının iyiliğin yokluğu mu yoksa başlı başına negatif bir güç mü olduğunun onun için pek bir önemi yoktur. Acı sadece acıdır. Bu teori felsefi tezlerde harika işler çıkarır ancak gerçek bir trajedi yaşayan bir kişiye adeta bir alay konusu gibi gelebilir.
Ona çektiği acının sadece iyiliğin bir çarpıtması olduğunu söylemek, yaşadıklarını önemsizleştirmek, değersiz kılmaktır. Eleştirmenler bu teorinin mantıksal bir bilmeceyi ustaca çözdüğünü, ancak meselenin duygusal ve varoluşsal boyutunu tamamen göz ardı ettiğini belirtiyorlar. Gelin şimdi bakış açımızı değiştirelim ve soruna bambaşka bir perspektiften bakalım. Peki ya mutlak kudret kavramının kendisini en başından beri yanlış anlıyorsak? Biz mutlak kudret sahibi olmayı genellikle akla gelebilecek her şeyi yapabilme olarak anlarız. Ancak Aziz Thomas Aquinas gibi pek çok ilahiyatçı ve filozof durumun tam olarak böyle olmadığını öne sürer. Onlara göre mutlak kudret mantıksal olarak imkansız olanı yapabilme yeteneği anlamına gelmez. Örneğin, mutlak kudret sahibi bir tanrı bile kare bir daire yaratamaz veya dört köşeli bir üçgen çizemez. 2 artı 2'nin 5 etmesini sağlayamaz. Bu, onun gücünün sınırlı olmasından değil, aksine söz konusu ifadelerin başlı başına anlamsız birer kelime öbeği, birer mantık çelişkisi olmasındandır. İşte tam da bu noktada bazı düşünürler aynı ilkeyi kötülük sorununa uyarlar. Belki de derler, özgür varlıkların var olduğu ama buna rağmen kötülük ve acı olasılığının garantili bir şekilde yok sayıldığı bir dünya yaratmak tam da kare bir daire gibi mantıksal bir imkansızlıktır. Belki de özgürlük ve kötülük riski doğaları gereği ayrılmaz bir şekilde birbirine bağlıdır. Ve Tanrı birini yaratırken diğerinin olasılığını kaçınılmaz olarak kabul etti. Bu onun kötü niyetinden değil, aksine başka türlü mantıksal olarak mümkün olmadığı içindi. Tanrı hakkındaki geleneksel anlayışları kökten değiştiren çok daha radikal bir bakış açısı da bulunuyor. Bu görüş süreç teolojisi adıyla tanınıyor. Bu akımın savunucuları soruyor, ya Tanrı, göksel tahtında oturup her şeyin iplerini çeken mutlak güce sahip bir diktatör değilse ya da klasik anlamda her şeye gücü yeten biri değilse ne olur? Bu modelde Tanrı mutlak bir kontrolcü olmaktan ziyade evrenle birlikte evrilen bir ortak yaratıcı olarak görülüyor. Dünyayı parmak şıklatarak yoktan var etmiyor. Daha ziyade sevgi dolu bir ebeveyn veya bilge bir öğretmen gibi onu etkiliyor, ikna ediyor ve yönlendiriyor. İyiliğe, uyuma ve güzelliğe doğru bir istikamet belirlese de dünyanın kaotik ve özgür unsurlarını, yani bizleri de tam olarak kontrol edemiyor. Bu dünya görüşünde Tanrı acıya sadece izin vermekle kalmıyor, bizimle birlikte acı çekiyor. Her acıyı, her kaybı derinden hissediyor.
Her şeyi sihirli bir şekilde düzeltemese de trajedilerden iyilik çıkarmak ve her şeyi daha iyi bir sonuca yönlendirmek için dünyanın içinde aralıksız çalışıyor. Bu, Tanrı'yı eylemsizlik suçlamasından kurtaran ancak onun mutlak gücünden feragat etme pahasına ortaya çıkan oldukça sıra dışı bir bakış açısı. Peki bu kadim soruya Batı'nın Yahudi Hristiyan düşünce yapısının ötesinde nasıl bakılıyor? Şimdi kısa bir süreliğine Doğu'ya, acı sorununa bambaşka yaklaşımların olduğu topraklara uzanalım. Örneğin Hinduizm, Budizm ve Jainizm'de karma kavramı merkezi bir rol oynar. Bu dünya görüşünde tesadüfi veya haksız acıya yer yoktur. Karma, evrensel ve kişisel olmayan bir neden sonuç yasasıdır. Bu hayatta deneyimlediğiniz her şey, iyi ya da kötü fark etmeksizin, bu veya önceki yaşamlarınızda yaptığınız eylemlerin doğrudan bir sonucudur. Eğer acı çekiyorsanız bir zamanlar başkalarına acı çektirmişsiniz demektir. Eğer mutluluğu tadıyorsanız bunu iyi amellerinizle hak etmişsinizdir. Bu yaklaşım Tanrı'ya yöneltilen sorgulamayı tamamen ortadan kaldırır. Burada suçlanacak, kaprisli veya eylemsiz bir Tanrı yoktur. Sadece değişmez bir evrensel adalet yasası vardır. Bu, oldukça mantıklı ve tutarlı bir sistemdir ancak onun da kendine özgü zorlukları vardır. Fatalizme, kaderciliğe ve sosyal eşitsizliğin meşrulaştırılmasına yol açabilir. Zira bir insan fakir veya hasta ise bu durumdan geçmiş karması yüzünden kendisinin sorumlu olduğu söylenir. Ve son olarak bir de nihai bir argüman var. Bakış açınıza göre bunu ya hikmetin doruk noktası ya da cevaptan kaçmak için kurnazca bir kılıf olarak görebilirsiniz. Bu, ilahi planın idrak edilemezliği düşüncesidir. Esası şudur: biz küçücük sınırlı insan aklımızla sonsuz ve aşkın bir varlığın güdülerini, planlarını ve doğasını anlamaktan aciziz. Tanrı'yı kendi insani mantığımız ve ahlakımızla yargılamaya kalkışmak, Rembrandt'ın bir tablosu üzerinde gezinen bir karıncanın sadece tek bir fırça darbesini görüp sanatçının tüm eserini kavramaya çalışmasına benzer. Biz acıyı görüp onu anlamsız bir kötülük olarak algılarız. Ama belki de sonsuzluğun o devasa perspektifinde bu acının bizim hayal bile edemeyeceğimiz bir anlamı vardır. Bu argüman tevazuya davet eder. Şunu söyler: anlamasan bile güven. Birçok inançlı insan için bu, verilebilecek en dürüst ve tek cevaptır. Ancak şüpheciler içinse bu entelektüel bir teslimiyet, Rasyonel açıklamalar arayışından vazgeçiş ve her türlü trajedi için kullanışlı bir mazeret gibi algılanır. Sizlerle birlikte birçok fikrin labirentinde dolaştık. Özgür irade, ruh için bir okul olarak acı çekmek, büyük iyilik, kötülüğün iyiliğin yokluğu olması, karma, Tanrı'nın anlaşılmazlığı. Peki tüm bunlardan çıkaracağımız sonuç ne? Sonuç şu ki bu argümanlardan hiçbiri tek başına ele alındığında tatmin edici ve tam bir cevap sunmuyor. Her teori yapbozun bir parçasını çözüyor ama diğerinde kocaman boşluklar bırakıyor. Özgür iradeyi savunmak kanseri açıklamıyor. Ruh için bir eğitim alanı fikri, açlıktan ölen bebekler söz konusu olduğunda acımasızca geliyor. İşte belki de en önemli dönüm noktası tam da burada gizli. Peki ya kötülük problemi çözülmesi gereken bir denklem değilse? Ya da bu entelektüel bir bulmaca değil, varoluşsal bir meydan okumaysa? Belki de bu soru bize koltuğumuzda oturup Tanrı hakkında felsefe yapalım diye değil, acıları gördüğümüzde kalkıp bir şeyler yapalım diye verilmiştir. Belki de Tanrı buna neden izin veriyor sorusunun cevabı bu kötülükle, merhametle, yardımla, şefkatle ve sevgiyle mücadele etmemizi bekliyor olmasıdır. Belki de kötülüğe verdiğimiz tepki Tanrı'nın cevabının bir parçasıdır. Sonuç olarak kötülük problemi hala açık bir konu. Bu, inançla şüphe, umutla çaresizlik arasında süregelen ebedi bir diyalog. Basit bir cevabımızın olmaması belki de en önemli nokta. Bu bizi düşünmeye, hissetmeye ve en önemlisi harekete geçmeye itiyor. Bu karmaşık yolda bizimle birlikte yürüdüğünüz için teşekkür ederiz. Bu video sizi düşündürdüyse lütfen beğenmeyi ve karmaşık konular üzerine yapacağımız gelecek keşiflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir soru. Bu argümanlardan hangisi size en ikna edici geliyor? Yoksa tek dürüst cevabın bilmiyorum olduğunu mu düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda belirtin, gelin tartışalım.